Üçgende orta taban. Orta taban dediğimiz aslında e, temel benzerlik teoreminde çizdiğimiz o paralelin tam ortadan çizilmiş hali arkadaşlar. Yani şu iki parça ve bu iki parça birbirine eşit, işaretlemeyi azıcık yanlış yapmışlar. Şurada çift çizgi olacak her ikisinde de. Burada da her ikisinde tek çizgi olacak arkadaşlar. Ee, yani E ve D noktaları orta noktalar olduğunda bunları birleştirirsek e, D E doğrusunun B C'ye paralel olduğunu söyleriz. Ya da e, bir tanesi orta nokta olmak üzere buradan bir paralel çizersek diğerinin de orta nokta olma şartı var. Buna orta taban diyoruz arkadaşlar. Orta tabanın uzunluğu taban uzunluğunun yarısıdır. Neden öyle? Çünkü bakın bire iki oranımız var. Yani burası x ise burası iki x olmak zorunda ya da tam tersi iki x ise x olmak zorunda. Orta taban dediğimiz kavram tabanın yarısıdır diyebilirsiniz. Evet. <clears throat> D E B C'ye paralelmiş bakın. Az önce söylediğim gibi e, paralel çizmiş ve E noktası orta nokta. E orta noktaysa arkadaşlar D de orta nokta olmak zorunda. Eğer bunlar birbirine paralel ise. O zaman burada bir orta taban var. D E orta taban. Yani D E'nin uzunluğu beş. Ee, ve şu parçalar birbirine eşit olmak zorunda. A D'nin uzunluğu da altı bu durumda. Toplamları da on bir yapar diyebilirsiniz.
İlla oranı bire iki olmak zorunda mı?
Evet.
Yoksa bire üç falan olabilir mi?
Yani orta taban, bak orta tabansa eğer, evet bire iki olmak zorunda. Yani şu parçaların eşit uzunlukta olması lazım. Dolayısıyla benzerlik oranımız da bire iki. Yani beşe on, yani altıya on iki gibi düşünebilirsiniz. Evet, burada ise A B C bir üçgen altmış derece verilmiş arkadaşlar. Ee, yine bakın şurada bir eşitlik verilmiş. Paraleli çizmemiş arkadaşlar. Bu sefer kendimiz çizelim biz o paraleli. Şöyle bir paralel çiziyorum. D noktasından geçen. Böylece burası da orta nokta olur değil mi? Yani ben burayı altı altı bölmüş olur muyum? Hayır. Şöyle bölmüş olurum. on iki arkadaşlar A E uzunluğuymuş. E B'de ikiymiş. Yani A B'nin toplamı kaçtır? on dört.
on dördü ikiye bölüyoruz arkadaşlar. Bakın burası orta noktaysa on dördü ikiye bölüyoruz. Ve yukarıdaki parçaya yedi kalıyor. Veya yedi kalıyor. Aşağıdaki parçaya da yedi kalıyor. İkisi burada olduğuna göre burası da beştir diyebilirsiniz arkadaşlar. Ee, şimdi arkadaşlar bakın paralel çizmişsek hani e, yöndeş açılardan şu da altmış derece midir? Yöndeş olduğu için bu açıyı yukarıya taşıyabilirim. Ee, ondu bakın burası. Bu da orta taban çizmiş olduk. Çünkü orta nokta buralar. O zaman burası da beş oldu arkadaşlar. Ve bakın karşımıza ne çıktı? İkizkenar bir üçgen çıktı. Yani burası altmış ise isterseniz bu üçgeni şöyle dışa alalım. Azıcık da büyütelim. Üçgende iki iç açının toplamı bir dış açıya eşitti arkadaşlar. Elimizde kenarları, ikizkenarları beş beş olan ve bir dış açısı altmış derece olan bir ikizkenar üçgen var. İki iç açının toplamı bir dış açıya eşit olduğuna göre bu iç açılar ne olmalı arkadaşlar?
otuz otuz.
otuz olmalı. Yani elimizde otuz otuz yüz yirmi üçgeni var arkadaşlar. Bu da aslında özel bir üçgendir. Bu üçgenin özelliği nedir? Hemen söyleyelim. otuz otuz yüz yirmi ikizkenar üçgenin özelliği arkadaşlar. Söylüyorum. Eğer A, A ise kenarlar otuzların karşısı, yüz yirminin karşısı A kök üçtür arkadaşlar. Tabi bunu bulmak çok zor değil. Çünkü eğer ikizkenar üçgende tabana bir dik çizersek tabanı iki eşit parça ayırmış oluruz. O aynı zamanda açı ortaydır. Yani altmış altmış bölmüş oluruz. yüz yirmi, yani bir otuz altmış doksan üçgeni elde ederiz. otuz altmış doksan üçgeninde de neydi arkadaşlar? otuzun karşısı, hayır.
üç dört beş.
otuzun karşısı beşin yarısı. Yani doksanın karşısının yarısı. altmışın karşısı da beşin, e, doksanın karşısının yarısının kök üç katıydı. Yani beş kök üç bölü iki idi. Evet, aynı şey, aynı şey burada da geçerli. Burası da beş kök üç bölü iki. Dolayısıyla topladığımızda ne oldu arkadaşlar? beş kök üç oldu. Bakın beş, beş, beş kök üç. Yani şu özellik buradan elde edilen bir özelliktir. O yüzden ezberlemenize gerek yok. Sonuç olarak evet beş beş ise x'imiz beş kök üçtür diyebiliriz. Kesildi mi bağlantı?
Yok hocam.
İnternetimin yavaş olduğu ile ilgili bir bilgi verdi de hani.
Evet. D E A C'ye paralel. Bakalım şimdi. Paralel olan neresi? D E A C'ye paralel ve şurada bir orta nokta vermiş arkadaşlar. Güzel bir soru. Görme gerektiren bir soru. Şimdi arkadaşlar şöyle bir diklik vermiş ve orta nokta vermiş. Bu bizim ne işimize yarar? Evet. Ne yapabiliriz? Fikri olan var mı?
E'den A C'ye bir e, şey çizsek orta.
E'den A C'ye.
Evet.
E'den A C'ye nasıl bir şey çizeceğiz? Dik mi çizeceğiz? Ne yapacağız?
Çizemeyiz. Olmaz.
Şöyle bir şey yapsak. Şimdi konuda orta taban ya hani. Burası da orta nokta ya. Ben şu B D'yi şöyle uzatsam. Bunların paralel olduğunu vermiş ya bize. Burası da orta nokta olmaz mı arkadaşlar? Bakın karşımıza ne çıktı? Muhteşem bir dörtlü. Çünkü dik ve çizilen dik kenar ortay olmuş. İki eşit parçaya bölmüş arkadaşlar. O zaman bu bir ikizkenar üçgen değil midir? Yani şu parçada on ikidir. Burası on iki olduğu için. Ee, diğer parça bulunacak. O da nasıl bulunur arkadaşlar? Bakın bu orta tabandır. Çünkü orta nokta orta nokta, yani D ve E orta taban olacağından üçe altıdır. bire iki oranımız vardı ya. üçe altıdan dolayı bu parçamız da altı birimdir. Dolayısıyla toplam on sekiz birimdir A C uzunluğu. on sekiz santimetreymiş. Evet. Küçük bir ilave yaptık yani arkadaşlar. Dediğim gibi güzel bir